İsmim Keriman ÖZBAY. Adıyaman Besni doğumluyum. Emekliyim. 3 yıldır Adana Çorba Gönüllülerine ile birlikte çalışıyoruz. Onlara destek veriyorum. Adana Çorba Gönüllüleri 5 Ocak 2017 yılında kuruldu. O yıldan beri Adana'da sokakta evsizlere yemek dağıtıyoruz. Arada gıda yardımları yapıyoruz. Gönüllülerle, bağışçılarımızla birlikte sürdürdüğümüz bir oluşum. Adana Çorba Gönüllüleri öğrenci, çalışan, yaş aralığımız yok, belli bir yaş aralığımız. Yani lise çağından 50-60 yaş üzerine kadar her türlü bağışçımız ve gönüllümüz var. Ama sürekli dağıtıma katılan gönüllülerimiz genç, daha genç. Gönüllüler tamamen gönüllülük bilinciyle geliyorlar. Biz kimseyi davet etmiyoruz. Sadece sosyal medyadan yaptığımız dağıtımları paylaşıyoruz. Oradan gören insanlar bize geri dönüş yapıyorlar. Biz de daha buyurun gelin diyoruz. Birlikte bu şekilde sürdürüyoruz. Faaliyetlerimiz bizim haftada bir gün salı günleri kışın çorba yapıyoruz büyük çoğunlukla. Yaz mevsiminde sıcaklar başlayınca pilav, makarna, soğuk çorba, bazen sandviç olarak devam ettiriyoruz. Projelerimiz katılımcılar, bağışçılarımız çoğalırsa, gönüllülerimiz de daha çok bize destek verirlerse daha fazla günde yapmak istiyoruz. Ama şu an gücümüz sadece haftada bir gün yapmaya yetiyor. Gönüllülük açısından ve gelen bağışlar açısından. Askıda ekmek uygulaması da ilk başlarda fırınları bilgilendirmek, bilinçlendirmek için başladığımız bir etkinlikti. Onlar işte askıda ekmek uygulamasını paylaşmanın güzelliğine dair fazla olan ekmeklerini vermeleri için oluştu. Ama o sonradan biz haftada bir gün dağıtım yapıyoruz. Ama ekmek insanlara her gün lazım olduğu için ondan şu an için devam etmiyoruz. Genelde çok olumlu karşılıyorlar. Hatta sürekli böyle her hafta karşılaştığımız insanlar tanıyorlar artık bizi. Onlara başka bir ihtiyaçları olduğunda falan bize işte söylüyorlar. Kıyafet bazen isteyenler oluyor. Ya da işte kendilerini bir sürekli kalabilecekleri yere yerleştirmemiz konusunda istekler oluyor ama bizim o kadar yetkinliğimiz olmadığı için o tür şeyleri yapamıyoruz ama kıyafet, diğer ihtiyaçları konusunda yardımcı oluyoruz.
Yani değişim, bizi sokakta tanıyorlar artık. Çocuklar falan gülen yüzlerle karşılıyorlar. Yani şimdiye kadar olumsuz hiçbir şey yaşamadık o insanlarla. Ve gerçekten ihtiyaç sahibi insanlar, onu da söylemeden geçemeyeceğim. İnsanlar gelip sizden hiçbir şey istemiyorlar. Siz onlara gittiğiniz zaman sizden yemek alıyorlar. Dezavantajlı gruplarla çalışmak insanı çok besleyen bir duygu. Yani o ruhunu dinlendiriyor insan ve yükseltip acayip bir şekilde insan besleyen bir duygu. Yani bunu anlatmak biraz zor ama insanlar, yani ben bunu yaşamasını isterim herkesin gelip sokakta yaşayan, hani bizim hayatta yaşadığımız bazı sorunlarımız, gidip orada o insanları gördüğümüz zaman ne kadar basit ve gereksiz şeyler için kendimizi üzdüğümüzü ve yorduğumuzun farkına varıyoruz. Onlar hayatta kalma mücadelesi verirken biz onların yanındaki sorunlarımız, bazı sorunlarımız gerçekten çok basit ve anlamsız kalıyor. Bir tane yani onu bir anı olarak anlatayım. Bir Suriyeli kadın var. Çocuklarıyla birlikte pet şişe topluyorlar. Küçük oğlunu çocuk arabasında koyuyor. O bazen uyuyor, bazen uyanık oluyor. Şimdi bizi gördü mü el sallıyor bize. Mesela onun bana el sallaması çok güzel bir duygu. Onu anlatabilirim yani hikaye olarak. Çocuklarla iletişim çok güzel. Onların yani yaklaşımları, bir kase çorbayı verince onların gözlerinin parlamasını anlatabilirim hikaye olarak. Yani o ışığı görmek, kendilerine birilerinin dokunduğunu hissetmek, saçını okşamasını veya sarılmasını görmek çok güzel bir hikaye olabilir. Biz ihtiyaçlarımızı bağış usulü karşılıyoruz. Kesinlikle para kabul etmiyoruz. Sosyal medyadan ihtiyaç listemizi yayınladığımızda insanların geri dönüşü bize çok güzel oluyor. Sağ olsun herkes elinden geldiği kadarıyla katkıda bulunuyor. Biz daha çok erzak, kase, kaşık ihtiyacımız oluyor. Bir de gıda malzemesi, her tür gıda malzemesi ihtiyacımız. Yani bence herkesin elini taşın altına koyması lazım. Özellikle şu geçirdiğimiz pandemi sürecinde çok mağdur olan insanlar var. Yani bunu insanlar biraz kendi objektif şöyle at gözlüğüyle bakışlarını biraz şöyle yansıtıp açıp etraflarına bakmayı, farkındalığı fark etmelerini isterim. Herkesin gelmesini isterim. Gelsinler, bizle tanışsınlar, bizle birlikte dağıtım veya yardım konusunda her türlü şeye açız. Yani bu herkesin taşın altına elini koymasını isterim. Konfüçyüs'ün bir sözü var. Karanlığa küfretmektense bir mum da sen yak.